İtalya günlüklerinin 4. partından herkese selam. Bugün Floransa'ya gidiyoruz. Floransa benim İtalya'da en merak ettiğim yerlerden birisi. Yani Roma'nın daha çok Floransa için heyecanlıyım. Bakalım nasıl geçecek. Floransa'da görüşürüz. Ciao, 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 ciao. Şu an resmen Floransa'dayız. Floransa'nın sokaklarında yürüyoruz. Az önce tren istasyonundan indik, dışarı çıktık. Tabii ki de çabuk olmadı çünkü biliyorsunuz ki mağazaların hepsine bakmadan bir yerden çıkamıyoruz. Kiko'ya gittik. Dedik ki İtalya'ya gelmişken Kiko'ya girmeden burayı terk etmek olmazdı. Kiko'ya girdik. Şu zaman kadar zaten niye girmedik ona şaşırmıştım. Bir şeyler aldım. Şimdi tren istasyonu şurası. Tam onun karşısında da şurada Tourist Information yeri var, merkezi var. Oradan bilgi alabilirsiniz. Biz de gitmek istediğimiz yeri sorduk oraya ve onlar bize bir şehir haritası verdiler. Daha sonra şöyle bir şey. Eğer Avrupa vatandaşıysanız ve 18 ile 25 yaş arasıysanız girebileceğiniz yerlerin listesini gösterdi. Onu da eklerim buraya bir yere, videoya eklerim. Eğer o kağıdı kaybetmezsem tabii dönene kadar. 2 euroya bütün yerlere girebiliyorsunuz. Göstereceğim yerlere. Mesela Uffizi'ye girebilirsiniz. Ama eğer Avrupa vatandaşı değilseniz ve 18 yaşının altında veya 25 yaşının üstündeyseniz 12 euroya ya da 25 euroya girebiliyorsunuz. Gününe göre sanırım değişiyor. İnternetten rezervasyon yaptırırsanız 4 euro daha fazla oluyormuş. Artık rezervasyonu gerek yok dedi. Bu yüzden rezervasyon yapmanıza gerek yokmuş.
Duomo göründü. Yürüyoruz şu an. Ben buranın enerjisini daha çok beğendim. Yani bence burası daha bana göre. Yani Roma'ya göre. Böyle nasıl desem, daha böyle antik kentten çıkmış gibi geliyor. Ama hani o anlamda değil. Yani mesela şey demek istemiyorum. Yani burası hiç tarihi bir yer değil demek istemiyorum da böyle vibe olarak demek istedim. Yani umarım anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir ne demek istediğim ama burayı sanırım ben daha çok beğendim. Ya daha çok az bir şey gördüm. Yani daha girdiğim andan beri bilmiyorum. Bence buraya gezin yani. Siz öyle karar verin. İkisine gezin, öyle karar verin. Bir de burada hiç kedi yok. Yani annem dedi ki gördüğüm ilk kedi Vatikan'daki müzedeki o Mısır kedileri, hani böyle Mısır'ın heykel kedileri olur ya, onlar da heykeldi yani. Onun dışında sadece sosis, küçük minik çirkin köpekler var. Yani çirkin demek istemiyorum. Yani her köpek bir canlı ama yani şakasından bir çirkin. Tatlı çirkin anlamında çirkin. Evet, şu an Duomo'nun önündeyiz. Şu ana kadar İtalya'da gördüğüm en güzel yer olduğunu söyleyebilirim. En çok zaten burayı merak ediyordum. İtalya'ya gelmeden önce de burayı merak ediyordum. O yüzden çok sevdim. Çok tatlışko. Çok güzel. Bence çok büyüleyici. Dışındaki bence oyulmaları, oymaları hepsi bence çok daha büyüleyici. Şimdi burayı yine arkama aldım. Burayla ilgili söylemek istediğim bazı bilgilendirmeler var. Şöyle şurası. Buraya ticket'la girmeniz gerekiyor. Ama buraya ticketsiz girebilirsiniz katedral kısmına. Sadece bir kısmı varmış. Oraya bilet almanız gerekiyor. Biletin ücreti ne kadar bilmiyorum. Biz katedral kısmına da giremiyoruz şu anda. Çünkü çok fazla uzun bir sıra var. Başka yerleri de görmek istiyoruz.
Burada bir yerde de yemek yemek istiyoruz ve çok fazla vaktimiz yok. Saat 8'de trende olmamız gerekiyor. Şu an saat 1.30, 1, 1.30 gibi bir şey. O yüzden daha fazla yer görmek istiyoruz, sıra beklemek yerine. Maalesef umarım next time burayı görebiliriz. <laughs> Şu an kuşları besledi daha demin. Benim burada söylemek istediğim bir şey var. Eğer İtalya'ya geliyorsanız Lady Gaga şakasına <laughs> hazırlıklı olmanız lazım. Çünkü her sokak satıcısı, evet.
Sana dediler mi bugün?
<laughs>
Bana da dün dediler.
Her sokak satıcısı "Hello Lady Gaga, where are you from?" diyor yani. O yüzden buna hazırlıklı olun. Şöyle bir bakın. Şöyle bir side eye yapmaya hazır olun. Kendinizin böyle side eye'ınızı çalıştırın biraz evde. <laughs> Ay. Ciao, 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 ciao. Bak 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 şimdi. Bak şimdi bak. Dur.
Hiçbir şey
Ay. Şimdi şöyle bir mağazaya geldik. Burada bir sürü işte spor giyimleri var. Spor giyim mağazaları, markaları. Şimdi alma kararı verdik. Ve ikisini de aldım. Çünkü ikisini çok beğendim. Birini şeyden dolayı çok beğendim. Yani İstanbul'da bulamam diye düşündüm. Diğeri de zaten yani güzel ve burada bence daha ucuz ve İstanbul'da genelde numara bulunmama gibi bir şey oluyor. Stokta falan olmuyor. Çünkü çok satılıyor. Bu yüzden ben de bulmuşken alayım dedim. Tek sıkıntımız hani nasıl götüreceğimizi bilmiyorum. Çünkü çok fazla yerimiz yok. Bavulumuz falan da küçük. İki tane ayakkabı giyme şansım da olmadığı için. Yani bu şekilde götüreceğim sanırım. Biraz yük olmuş olacak ama olsun. Bundan da olur yani. Dünden beri aradığım sweatshirt'ü hala bulamadım. Onun yerine maalesef ki tişört almak zorunda kaldım. Çünkü yani hoş olmayan, bak şu arkadaki adamın giydiği renkte <laughs> çok hoş şeyler olmayan sweatler vardı. Ben de almak istemedim. Çünkü beğendiğim değildi yani. Beğendiğimi bir daha bulamadım.
Se no c'è questo.
Yolumuzda da bir sürü böyle deri ve kürk satan dükkanlar var.
Çok güzel. 4 euroymuş.
Çok tatlı. Şimdi hemen onu da alacağım. <laughs>
45 euro.
Bak sana vereceğim.
Hı?
Ya şunu çek. Anne ya. Nerede? Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Biraz zor çekiyorum bunları çünkü elimde poşet var. Bu arada bunun tam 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 şu tarafında, bakın şimdi göstereceğim, şu an merdivenden ineyim de düşmeyeyim. Tam şu tarafında Uffizi galerisi var. Şöyle. Ama oraya girmiyoruz bugün çünkü çok uzun sürüyor galeri gezmek ve bizim şu an vaktimiz yok. Saat 4.30-5'e geliyor. Biz nehir görmeye karar verdik. Nehir buradan 5 dakika uzaklıkta. O yüzden nehiri göreceğiz bakalım. Sonra da yemek yeriz diye düşünüyorum. Çok emin <laughs> değilim o konuda ama öyle düşünüyorum bakalım. Arkadaşlar çaktırmadan ilk defa tatlı bir köpek gördüm. Onu göstereceğim size. Gördüğüm ilk tatlı köpek. Bence oturma, biraz tehlikeli. Ben otururdum ama.
Evet, sonra niye Anesa Floransa'yı daha çok beğendi? <laughs> Ya buraya bakar mısın? Ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir yer. <laughs> Ben burayı daha çok beğendim. Birazcık daha soğuk ama bence gerçekten daha hoş bir havası var. Bence eğer bir gün şansınız olur ve buraya gelirseniz siz de burayı daha çok seveceksiniz. Ya burası çok güzel bir yer. Ben burayı çok beğendim. Yani gerçekten çok tatlışko ama soğuk. Az önce videoda fotoğraf çekilirken üstümü çıkarmıştım çünkü fotoğrafıma öyle olmasını istemiyorum. Ama siyah bir üstüm var. Kaç gündür giyiyorum üstüne. <laughs> Görmüşsünüzdür onu yani. Onu giydim yine. Yes. Bakın burası Gucci'nin müzesinin olduğu yer. Yani burada ve burası Gucci Garden. Giardino Gucci. Burada yemek yiyebilirsiniz. <laughs> Ve müzeyi de gezebilirsiniz bu arada, öyle bilginiz varsa. Evet, şu an bugün yediklerimizi göstereceğiz. Bu 4 peynirli pizza. Bu makarna, sadece makarna <laughs> olarak söyleyebilirim. Bu neydi? Gnocchi.
Gnocchi nasıldı?
Güzel, ben en çok onu beğendim.
Onu beğendim. Sanırım ben de en çok onu beğendim burada.
Ceviz sosluydu.
Evet, ceviz sosluydu. Onu çok anlamadım yani ben. Sadece üzerinde ceviz vardı üzerinde.
<laughs> Ben anladım bu arada.
Bu arada ilk yediğimiz restoranda ben daha çok beğendim onu. İlk yediğimiz restoranda daha çok böyle sos vardı. Ona 10 üzerinden kaç veriyoruz Elmas?
Neyi?
Gnocchi.
<laughs> Gnocchi'ye ben 10 üzerinden 8,5 veriyorum.
Ben de 8 veriyorum.
8 veriyorum.
Sosundan dolayı mı?
Trevi'de yediğimizde 8,5'tan 9 veriyorum.
Evet, aynen. 8 veriyoruz buna. Onun dışında yediğimiz o mantarlı makarnaya 10 üzerinden 6 veriyorum ben. O kadar harika değil.
Ben de 6 veriyorum.
6 veriyorum. 4 peynirli pizza da gayet standart bir pizza yani.
O da 7 olsun. 7.
7 olsun hadi. Gitti yani açtım. <laughs> Bu arada ben kötü yerlerde yediğimizi düşünmüyorum bu arada. Sadece tadı öyle yani. Hani böyle.
Ya bir de çok büyük beklentiyle geliyorsun ya.
Aynen çok büyük beklentim var. Ben de çok yemek için gidiyorum falan. Ama yemek için geliyorsanız gelmeyin. <laughs> Yemek için geliyorsanız gelin. <laughs>
Tiramisu böyle. Güzel görünüyor ve güzel de kokuyor. Çok hafif bir şey.
Güzelmiş. Ama tiramisu sanırım kahve tozunun gelmesini daha çok seviyorum. Bunda daha çok kakao tadı geliyor. Şimdi ben buraya sanki hiçbir şey beğenmemeye gelmişim gibi ama değil.
Çünkü gurmeyiz.
Bir şey söyleyeyim, ben gayet tiramisu yedim yani şimdi. Ya da belki de yanlış tiramisu yemişim. Belki tiramisu böyle olması gerekiyordur. Benim annem evde yapıyor, çok güzel oluyor.
Ben de evde yapmaya karar verdim.
Anne, senin yaptığın tiramisu daha güzel bence.
Bundan mı?
Evet.
Şu an başımıza bir şey geldi. Çok koştum. Nefes alamıyorum. Ama çok koştum yüzünden yoruldum. Aldığımız bir şeyleri markette unuttuk. O yüzden ben de koştum. Almaya gidiyorum. Henüz ulaşmadım tabii ki. Çok yoruldum. Ben bu arada yanlışlıkla fark ettim unuttuğumuzu. O yüzden umarım bulurum. Oo, buradan girmemiştik galiba. Unuttuğumuzun üzerinden çok geçmedi. Çok az zaman geçti ama şu an koşmam gerek. Aldım, aldım, aldım. Evet, sonunda trendeyiz. Koşturmalı koşturmalı olsa da sonunda vardık ve zamanında geçin. Tam zamanında değil, biraz önce geldik. Yani 48 geçeymiş. Biz de 35, 20 geçe değil, 30 geçe falan gelmiştik tren istasyonuna. Yani düşünün 18 dakika erken gelmişiz. Bu bizim için de hani bir saat erken gelmişiz gibi bir şey bizim için. Koştur koştur geldik. Şu an trendeyiz ama çok yorgunuz. Ve hala biraz daha vaktim varken size aldıklarımı göstereceğim. İlk başta Kiko'dan aldıklarımızı göstereyim. Çünkü en başta bunlar var. En kolay bunları gösterebilirim. Ben Kiko'dan şöyle klasik glosslar var ya, bundan aldım. Açayım. Böyle. Bunu aldım. 22 numaraymış. Bu lip gloss. Şöyle bir kalem aldım. Işıktan dolayı biraz gözükmüyor da neyse. Şöyle. Böyle bir lip balm aldım. Bu renkli bir lip balm. Lip balm alma kültürü de yok bende. Makyaj malzemesi alma kültürü de yok. Ben genelde evde kim ne alırsa onu kullanırım. Kendime çantama atarım ve kimse bende <laughs> onu fark etmez. Ve sonra annem aradığı zaman da gizli gizli yerine koyarım ki anlaşılmasın yani. Böyle bir şey. Ben bunu çok kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden aldım. Şöyle ruj gibi görünüyor ama aslında lip balm. Süreyim mi? Ama şimdi yeni ya. Çok güzel görünüyor. Süresim gelmedi. O yüzden bunu sürmeyeceğim şu an. Şöyle tatlı bir kutusu var ve hani her yere götürebilirsiniz. 08 numaraymış. Badem rengi diye geçiyor. Bir de fondötene ihtiyacım vardı. Yani annem fondötene ihtiyacım olduğunu düşünüyordu. Doğrusu o. Sesim de geliyor mu bilmiyorum. Çünkü tren çok gürültülü. Ama bu da 02 numara Kiko fondöten. Şöyle bir şey. Kiko Skin.
Bir de birazcık İtalyancamı geliştirdim. Mesela viso face demek. Yani yüz. Viso. Bunu skin olarak. Hatta viso belki skin de olabilir bu arada. Ya viso ya skin demek ya da face demek. Bilmiyorum. Lambre. Lambre olması lazım. Occhi. Ama occhi de olabilir. Occhi. Ya occhi ya occhi. Göz olması lazım. Tombre. Tırnaklar olması gerekiyor. Yani böyle bir bağlantılar kurmaya çalıştım. Bir de bu genel ne aldığım şey değil çünkü ben postcard ve magnet falan da aldım klasik olarak. Ama bugün videolarda bin defa bahsettiğim için bu sweat, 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 sweat diye sweat bulamadım ama tişört buldum. Bunu sanırım daha önceden söylemiştim. Çok hatırlamıyorum yani. Üzerinden çok zaman geçti. Ama tişört aldım.
Büyük olan galiba.
Evet galiba. Bu large. Biri large, biri small. Tatlı bir anı. Tatlış bu. Ve bence güzel. Yani aslında sweat istiyordum ve aradığım sweat'i bulamadım. Yani bir yerde görürsem satıcıya gasp edebilirim. <laughs> Gasp etmek zorunda kalabilirim. Şimdi asıl önemli, asıl mühim olan şeye geliyoruz. Ayakkabılarıma. 129 Euro'dan 77 Euro'ya düşmüştü. Buna bence bayılacaksınız. Yani bilmiyorum. Herkes bayılmayabilir yani ama ben bayıldım. Şimdi gösteriyorum. Bellissimo. Bellissimo. <laughs> Harika. Mamma mia. Bella bella. <laughs> Şimdi my second favorite thing I bought. Hazır mısınız? This is right here. The stunning shoes. Perfecto. Bellissimo. Perfecto. Bella, bella, bella.
İnşallah
Bello. Ha? Bence turuncu bana çok yakışıyor bu yüzden.
çok güzel ya. Gerçekten çok güzel.
38,5 numara. <laughs> Evet. Şimdi odadayız. Yani kaldığımız yerdeyiz. Kaldığımız evdeyiz. Yoğurdumuzu yiyoruz. Her şeyimizi hazırladık diye düşünüyorum. Böyle 8'li yoğurt almıştık. Bu arada şöyle arkada çok böyle Kellogg's, Nesquik falan filan var. Göstereyim size. Birazcık zor çekiyorum.
Aldığımız ve yiyemediğimiz jelibonu gösterir misin?
Göstereyim o çöpten. Bir saniye. Pardon. Şöyle bir şey oldu. Şimdi burada eşyalar var ama biz bunun ortak kullanımı mı yoksa başkalarının koyduğu şeyler mi anlayamadık. O yüzden hiç yemedik, yemedik, yemedik. <laughs> En sonunda dayanamadık. Ve süt istedi canımız. Dolapta da süt vardı. Dolabı gösteriyorum şu an size.
Bomboş.
Şimdi şöyle, şurada mozzarellalarımız var bizim. Şurada sandviçlerimizi hazırladık. Şurada işte peynirler var. Açamıyorum, annem kapatmış ağzını. Heh. Şundan aldık. Bunu aslında denemedik ama bunun farklı versiyonunu.
Nasıl denemedi?
Bunu denemedik.
Bizim aldığımız o değil miydi?
Hayır, bu değil. Neyse, onların da sütü vardı. Biz de sütlerinden içtik birazcık.
Süt de bir garipti ama <laughs> artık Allah'a emanet.
Yani içtik artık. Sonra biz de buraya domuz yağlı <laughs>
Arkadaşlar ben ondan ısırmış bulundum. <laughs>
anasonlu ve domuz yağlı şey bıraktık. Yani gördüğünüz gibi o kadar da cömert insanlarız. Ha, bu arada burayı göstereyim size. Şimdi şöyle, burası giriş kapısı. Burada başka insanlar kalıyor. Burada ve burada başka insanlar kalıyor. Biz burada kalıyoruz. Şurası da şöyle bizim mutfağımız. Zaten manzarasını ben daha önce paylaşmıştım ama belki bu videoyu izlemişsinizdir, daha önce hiç izlememişsinizdir. Şöyle çok merkezi bir yerde. Gerçekten çok merkezi bir yerde. Şuradaki kilisenin adı neydi? Kilise miydi, katedral miydi? Öyle bir yer.
Santa Maria olabilir.
Santa Maria ve tren istasyonuna çok yakın. Ve şimdi şöyle yüzümde bir turunculuk olabilir. <laughs> Onu görmeyin çünkü domatesli ve mantarlıyı karıştırıp ortaya <laughs> domantari <laughs> ve çorba elde ettik. Onu da çok yağlı olduğu için buralarımda yağ oldu. Teşekkür ederim videolarıma ve bu videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içerik için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın.